Evet. Şimdi nereye geldik?
Nereye geldik?
Karagöl.
Karagöl. Memleketimizin her yerinde olan Karagöl. Her yerde bir şubesi var.
Nerede? Bir tanesi, evet.
Tostumuzu yedik.
Evet. E, sucuğuydu, bir martı sucuğu.
Bu Çin'den gelen korona kesin burada bir yerimize koymuş olabilir. <laughs> Ama yani genel olarak
Benim bir şurada fotoğrafımı çek ya.
şurada bir fotoğrafını çekeyim, sonra konuşuruz.
Aynen aynen, hadi.
Hayır, bu zaten klasiğimiz. Hadi görüşürüz.
Buradan güneş. Niyet ettik Karagöl'e çıkmaya.
Döndük, dolandık, döndük, dolandık. İşte gördüğünüz gibi göremiyorsunuz. Karagöl'e geldik.
Ya sen anlamayısın. Bana damlamayı.